İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hudbin talihsiz bir tarafa, diğeri hudabin bahtiyar diğer tarafa süluk eder giderler. Hodbin adam hem hodgem hem hodendiş hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz bir çareler, zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vavila ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin elin bir hali görür. Bütün memleket bir matemhaneyi umumi şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğeri Hüdabin, Hüdaperest ve hak endiş, güzel ahlaklıydı ki, nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürlerle bir terhisat umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlille mesrurane ahz asker için bir davul, bir muzika sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer. Allah'a şükreder. Sonra döner öteki adama rast gelir. Halini anlar, ona der. Yahu sen divane olmuşsun. Batınındaki çirkinlikler zahirini aksetmiş olmalı ki, gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehüm etmişsin. Aklını başına al.'' Kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, Perver muktedir, intizamperver, müşfik bir melekin memleketi, hem bu derece göz önünde asarı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder. Evet ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim! Bil ki evvelki adam kafirdir veya fasıkı gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval silesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insansa, ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham küfründen ve dalaletinden neşet edip onu manen tazip eder. Diğer adamsa mümindir. Cenabı Haliki tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikraneyi Rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihanı insucandır. Bütün vefiatı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır vazife hayatını bitirenler, bu dar faniden manen mesrurane, dağdağsız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdat hayvaniye ve insaniye ise, ahzâ askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalarsa, ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefri veya işlemek neşesinden neşe eden nagamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder.'' Demek iman bir manevi tuğba cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkum cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz.